Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber köyümüzü tanıtacağız arkadaşlar. Gidelim hadi Yasin. Evet arkadaşlar, bu da Yasin benim arkadaş.
Bu da Ahmet benim arkadaş.
Köyümüzü tanıtacağız arkadaşlar size. Daha böyle serilerin devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Devam edelim.
Arkadaşlar burada durduruyoruz. Özür dileriz. Güneş çok var.
Güneş çok var.
Arkadaşlar fazla güneş olduğu için videoyu durdurmak zorunda kaldık. O yüzden devam ediyoruz şimdi. Buralar bizim mahalleler arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bizim köyde biraz fazla köpek çoktur. O yüzden Allah biz de korkuyoruz ya. Ne yapalım? Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yürü Yasin, hadi gidelim. Hızlı kameraman, hızlı.
Çok fazla sallanıyor da.
Evet arkadaşlar, burada eski ev var. Burada önceden biri yaşamış. Şimdi şu an
Sınırlar yaşar artık.
buradan şu anda dıştan gelen bazı kişiler yaşıyor. O yüzden devam ediyoruz.
Onlar yoksa da Cinperi.
Gel Yasin. Gidelim. Evet, buradan da yol çıkıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar fazla güneş var, görünmüyor. Özür dileriz.
Buradan aşağı tarafa gidiyor.
Toros'u göster.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada da trafo var arkadaşlar. Trafoumuz burada. Bizim direkt.
3.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çok fazla köpek var arkadaşlar bu mahallede, o yüzden dikkatli olmalıyız.
İleride de var.
İleri tehlikeli biraz.
Evet arkadaşlar, camiye geldik. Bu video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu video 25 like gelirse camimizde tanıtacağız arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.